Evet arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Bugün 17 Temmuz 2023. Seansımızı gayet güzel bir yerde endeksimizi kapattık. Onunla ilgili sizlere küçük bir bilgiler vereceğim. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Arkadaşlar merhaba. En güzel günler sizlerin olsun. Dostlarım, buradayız. Küçük yatırımcının dostu her zaman sizlerle beraberdir. Bu para baronlarına sizleri ezdirmeyen borsa kapısında yine beraberiz. Hoş geldiniz. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz defalarca da söylüyoruz. Öncelikle SPK'nın yasal uyarı gereği burada anlatılan bilgiler kesinlikle hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız, ona biz karışmıyoruz. Sadece zaten hiç kimse kimseye zorla bir hisseyi ne aldırabilir ne sattırabilir. Almak satmak kendi iradenizle olur. Bunu da özellikle belirteyim. Şimdi arkadaşlar artık biliyorsunuz haftalık beğendiğimiz ucuz kalmış hisselerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Diyoruz ki bu hisse ucuz kalmış, bu hissede hareket olabilir gibi fiyatına bakıyoruz, değerine bakıyoruz, işte fiyat kazanç oranına bakıyoruz. Endekse göre gitmiş mi gitmemiş mi, olması gereken yerlere bakıp sizlere bilgilendirmek, sizlerle paylaşmak için yaklaşık öncelerden de yapıyordum da bu aralar biraz hızlandırdık. Şimdi bugünkü videomuzun konusu endekste hızlı bir yükseliş oldu. Acaba bir düzeltme olabilir mi? Nakitimiz varsa şu anda tekrardan buradan girilir mi? Veya hissemiz varsa buradan satılır mı? Bunu kısaca anlatacağım. Kendi nacizane fikrim. Yani ben ne yapıyorsam sizlere anlatıyorum. Yaparsınız, yapmazsınız. Küçük yatırımcının dostunun dediğine uyarsınız, uymazsınız. O sizin bileceğiniz iş. Şimdi arkadaşlar özellikle yaklaşık 3 haftadan beri beğendiğim hisseler adlı videoları çekmeye başladım. Daha önce de çekiyorduk da bir ara yabancı çıkışları fazla olduğu için o hisselerden biraz uzak durduk. Endeks hakkında bilgiler vermeye başladık. Ne zaman nakite geçeceğimizi sizlere söylemeye başladık. Ne zaman alım yapacağımızı sizlere söyledik. Seçimin ertesi günü seçim bittikten sonra seçim bitti. Artık yavaş yavaş giriyoruz. Kim kazanırsa kazansın falan filan dedik. Ondan sonra Merkez Bankası faiz artırdı. Orada biraz Yani %100 başarılı olamasak da %70 civarında başarılı olduk. Ama orada da ne dedik? Ben borsaya artık giriyorum. Hatta birkaç günden beri de, hatta bir hafta 10 günden beri de çekmiş olduğum yaklaşık 15 tane videoda ben buradan borsaya gömülüyorum dedim. Aynen bu kelimeyi kullandım. Ben gömülüyorum. Artık ne anlarsanız. Şimdi endeksimize baktığımız zaman buradan girilir mi? Mesela endeksimiz 6600 seviyesinden bir güzel bir kapanış yaptı ve alıcılı bir kapanış yaptı. Özellikle baktığımız zaman bir beklenti içerisindeyiz. Her zaman diyorum ya, borsada endeks beklentiyi satın alınır. Beklenti gerçekleştikten sonra endekste bir düzeltme olur. Bu endeks için de geçerli, hisse için de geçerli. Ama ben endeksimi almalıyım, hisseyi mi almalıyım? Önce bunu kendinize bir sormalısınız. Siz endeksi mi alıyorsunuz, hisseyi mi alıyorsunuz? Ben hisseyi alıyorum. Kısa vadeli olarak alıyorsam karı görünce satıp çıkıyorum, endekse bakmıyorum. Uzun vadeli olarak alıyorsam endekse hiç bakmıyorum. Sadece hisseme bakıyorum ama satmıyorum. Çünkü neden? Uzun vade aldım. Adı üstünde uzun vade. Ama orta vade aldım. Şimdi kısa, orta ve uzun vade üçe bölüyoruz ya paramızı. O şekilde hep söylüyorum videolarımda. Beni yeni izleyenler için tekrar hatırlatayım. Paramızı üçe bölüyoruz. Uzun vade, orta vade ve kısa vade. Kısa vadede %5-6 karı görünce trade yapıp al satlar yapıyoruz. Orta vadede almış olduğumuz hisseyi inceliyoruz, bekliyoruz. İşte minimum 6 ay, 8 ay, 1 yıl içerisinde %100'e ulaşmışsa hissemizi satıp ucuz kalmış hisseye geçiyoruz. Uzun vade hissemizi minimum 3 yıl tutup hiç bakmıyoruz. Hisselerini nasıl seçiyoruz? Kesinlikle spek hisselere bakmıyoruz. Hiç 10 katına gidecek, 20 katına gidecek, uçacak, kaçacak. Bu tür hisseler uzun vadeli hisseler olmaz. Bunu asla unutmayın. 3 katına, 5 katına gidecek oradan buradan duyduğumuz hisseler kesinlikle, tekrar ediyorum, uzun vadeli hisse olmaz. Büyüyen, karını dağıtan, temettü veren, devamlı yeni anlaşmalar yapan, yeni iş ortaklıkları yapan, hacmi büyüyen hisseler uzun vadeli hisseler olur. Kısa ve orta vadeli hisselerse ucuz kalmış, hareket beklenir, endekse göre gitmemiş, kendi sektöründe, mesela bir enerji sektöründe veya kimya sektöründe veya holdingde veya işte ulaşımda falan filan Ucuz kalmış hisseleri alıp diğerleri gibinin çok altında kalmışsa o da ederine ulaştığı zaman onu da veriyoruz. Kısa vadeli hisselerimiz ise almış olduğumuz haftalık seçiyorum ve trade olarak diye özellikle belirtiyorum. Ucuz kalmış hareketlenmesini beklediğim hisseler dediğim hisselerde karı görünce de verip çıkıyoruz. Zaten özellikle de belirtiyorum. Arkadaşlar burası alt destek ve stop noktasıdır. Alt destek ve stop noktası nedir? Alt destek ve stop noktasının altındaki kapanış ve ertesi günde diyelim ki bugün aldığım destek noktasını veya stop noktasının altında kapanış yaptı. Ertesi gün o destek noktasının altında hareket ediyor. Üzerine çıkamadığı zaman orayı güçlü destek yapar ve o hissede bir geri çekilme olur. O zaman o hissede stop oluyoruz. Yani alsatçı, tradeci olduğumuz için o hissede stop oluyoruz. Bunu asla unutmayın trade yapıyorsanız. Trade yapmak gerçekten çok zor bir iştir. Trade yapmak baş ağrısı yapar. Trade yapmak mide bulantısı yapar. Trade yapmak iyi para kazandırır. Eğer kendine hakim olamazsan, hırs yaparsan çok para kaybettirir. Onun için tradelerden biraz uzak durmak, orta ve uzun vadeye yönelmek size her zaman para kazandıracaktır. Şimdi dolar alsaydım şu kadar param olurdu, altın alsaydım şu kadar param olurdu diyenlere sadece şunu söylüyorum. Dolar ve altın alanları ben zaten açık ve net konuşayım, pek tutmuyorum. Borsada olanları çok seviyorum. Çünkü dolar ve altın almak sadece sizin paranızı korur, enflasyon karşısında korur ve sadece bir miktar para kazanabilirsiniz. Oysa ki borsada kalmak paranızı korumayı bırakın, enflasyonu bırakın, para kazanmayı bırakın, sizi zengin eder. Zengin olmak istiyorsan borsada olacaksın. Şöyle düşünelim. Şimdi benim elimde dolar var. 26'ya geldi. Hani 18-19'dan hızlı fırladı, 26'ya geldi. Diyelim ki bu Merkez Bankası'nın faiz artırımı çok yakın zamanda olacak. Faiz arttıktan sonra dolar 28'e geldi. Ne yapar? %10, %8 bir getiri sunar. Oysa ki borsaya baktığımız zaman bir haftalık endeksteki hisselere baktığımız zaman birçok hissenin sağlam ve güçlü gördüğümüz hissenin sadece bir hafta getirisi en az %30 civarındadır. Hatırlarsanız 15 gün önce çekmiş olduğum videonun getirisi ortalama 35 civarındadır. Dolar ne getirecek? Altın ne getirecek? Sadece paranı korur ama bir yıl boyunca borsada sağlam ve güçlü hisse aldığın zaman nereden baksan paranı Yani %100 olmasa da yüzde en az 2-2,5 katına çıkarma ihtimalin çok yüksektir. Yeter ki sağlam ve güçlü hisselerde kalalım. Mesela bugün dikkatimi çekti. Şişe camın 50'de direnci vardı. 50'nin üzerinde eğer bu hafta içerisinde kapanış yaparsa ben yukarılara kadar güzel bir hareket bekliyorum. Sasa keza aynı. 63'te güzel bir direnç noktası vardı. 63'ün üzerine attı. 64'e doğru bir hareket yaptı ve gayet güzel bir hareket beklenebilir. Aselsan 71 seviyesi üzerinde kapanışlarına devam ettiği sürece benim ondan orta vadedeki hedefim minimum 100 liradır. Bunu özellikle belirtmiş olayım. Onun için takip ettiğimiz hisselerde böyle ara ara söylüyorum. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi demiyorum. Peki hani dedim ya, borsada olan kardeşlerim yerinden kımıldamasın. Ne zaman düzeltme gelir onu kimse bilemez. Hani dedim ya, bir hikaye vardır. Eğer o hikaye, bir beklenti biterse borsada da bir düzeltme gelir. Şimdi Katar ile, Arap devletleri ile işte görüşmeler devam ediyor. NATO'da Amerika ile, İngiltere ile, Fransa ile, bilmem şununla bununla Avrupa Birliği ile görüşmeler devam ediyor. Bunların işte Amerika ile F-16, Halkbank davaları falan filan. Araplarla işte doğalgaz, enerji, yani nerelere yatırım yapacaklar, gıda, tarım falan filan. Bunlarla ilgili söylentiler ve hikayelerden dolayı bugün de gördük ki gıda ve tarımda, gıda hisselerinde özellikle enerjide güzel hareketleri bugün de gördük. Keza aynı şekilde Aselsan'da da ulaşım sektöründe fazla hareket olmadı ama Aselsan'da savunma sanayi dediğim güzel hareketleri de bugün görmüş olduk. Bunların devamı olabilir, takip edilebilir. Borsada isem ben tamamen devam ediyorum. Nakitte isem ki geç kaldı, nakitte olmamanız gerekiyordu. Devamlı söylüyorum. 6250 seviyesinin altına gelmediği sürece dedim asla borsadan çıkmıyoruz ve %100 borsadayız diye defalarca sizlere söyledim. Şu anda ne yapmalıyız? Eğer nakitteysek ben ufak ufak geri çekilmeleri alım fırsatı yaparım buradan alacaksam, ama mutlaka kısa vade ise almış olduğum yerin en az 2-2,5 eksi 2-2,5'una stop noktası koymak zorundayım. Kısa vade alıyorsam. Orta ve uzun vadede stop olmaz. Adı üstünde orta vade minimum 1 yıl. Uzun vade minimum 3 yıl. Ben neden stop koyayım ki? Endeks ileri gider geri gelir, bana ne? Ben hisseyi satın alırım. Hisseyi satın aldığım için ben endeks düştüğü zaman atıyorum şişe camı aldım. Endeks düştüğü zaman veya beklenti bittiği zaman şişe camın fabrikası mı kapanacak?
Veya bir Ford Oto aldım. Veya bir Koç Oto Holding aldım. Veya bir Aselsan aldım. Bunları aldığım zaman, beklenti bittiği zaman, endeks düştüğü zaman benim fabrikam mı kapanıyor? Hayır. Çalışmaya, üretmeye, büyümeye devam ediyor. Orta ve uzun vadede ben bu hisseyi buradan alırsam hiç bakmamak zorundayım. Fiyatı kaç olursa olsun, kaça gelirse gelsin ben bu şekilde almalıyım. Ama kısa vade ise al satçıysam bugün alayım, 3 gün sonra satayım, şimdi alayım, bir hafta sonra satayım diyorsan mutlaka ama mutlaka stop noktanı koymak ve belirtmek zorundasın. Adı üstünde kısa vade, al sat. Onun için buna dikkat edeceğiz. Borsadaysak devam ediyoruz. Nakitteysek bir kısım alıyoruz ama stop noktamızı koymadan yolumuza devam etmemeliyiz diye düşünüyorum. Hemen endeksimize bir bakalım. Endeksimizin durum hakkında da kısaca bilgi verip videomu sonlandıracağım. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman bak burada bir düşüş kanalı vardı. Siyah çizgiyle çizdim. Böyle buradan gelen düşüş kanalı o kadar güzel çalışmış ki endekste mavi ile belirtmiş olduğum 5166 seviyesine kadar iki defa geldi, çakıldı ve buradan yönünü yukarıya attı. Yönünü yukarıya attı ve buradan gelen yükseliş kanalı bizim endeksimizi güzel bir şekilde, hacimli bir şekilde, kaplı bir şekilde yukarıya götürdü. Peki şimdi ne yapacağız? Bak burada sarı ile çizmiş oldum. Bunun rengi sarı biraz fazla gözükmüyor olabilir. Mavi ile belirtmiş olduğum yer 5702 seviyesidir. 5702 seviyesi bizim ana destek noktamızdır. Kesinlikle 5702'ye geleceğini ben şu an itibariyle tahmin etmiyorum. Keşke gelse de varımı yoğumu satıp edip de borsaya girsem, ama geleceğini ani olağanüstü bir durum olmadıktan sonra geleceğini tahmin etmiyorum. Ama burası Türkiye, 2-3 senede bir kriz olur, bir olay olur, bir şey olur, seçim olur, şu olur, bu olur. Sert geri çekilmeler mutlaka alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir diye düşünüyorum. Peki ondan sonraki destek noktamız neresi? 6096. Oraya da ben pek geleceğini tahmin etmiyorum. Ama burası önemli, bizim bir destek noktamız oluştu. Neresi orası? Günlükte bakıyorum. Günlük grafik. Yani şu her çizgi mum bir günü ifade ediyor. Şurada bir destek noktası çizdim. Burası kaç? 6403 seviyesi. Bizim için şu anda takip etmemiz gereken nokta 6403 3 seviyesidir. 6403 seviyesinin buraya kadar bir geri çekilme olabilir mi? Olmaz diye asla bir şey yok. Beklentiler bittikten sonra şimdi Araplarla görüşme, ondan sonra F-16, NATO, Avrupa Birliği falan görüşmelerinden sonra, faizden sonra eğer buraya kadar geri çekilme olur ve burada tutunur ise iki seans, bundan sonraki hareketimiz bu şekilde 7600'ler olacaktır. Ama keza tam tersi 6400'e kadar geri gelip burada tutunamam, 6400'ün altında iki seans kapanırsa da geleceğimiz yer 6096 seviyeleri olacaktır, bilginiz olsun. Ne yapacağız? 6400'ün altındaki kapanışta kısa vadeci isek, al satçı isek, al satçı kısa vadeli hisselerimizi %50-60 vermek zorundayız. Çünkü neden? Burada vermediğimiz zaman 6096'ya kadar geri çekilme olabilir. Peki 6400'e kaldı. Ertesi altında kapanış yaptı ama ertesi gün tekrar üzerine çıktı. Ne yapacağım? İşte bu güzel bir soru. 6403'ün altına sarktık. 6386 90 falan neyse oraya kadar geldik ama gün sonunda onun altında kapattık. Ertesi gün 6400'ün üstünde hareketlerine devam ediyorsak destek çalıştı demektir. Sıkıntı yok demektir. Ama 6403'ün altına sarktık. Ertesi gün de 6403'ünde hareket ediyoruz. Üzerine çıkamıyoruz. Üzerine çıktıkça sert satış geliyorsa biz kısa vade alsatlardan kurtulmak zorundayız. Ama şu anda öyle bir durum gözükmüyor. Ben kar satışının ne zaman geleceğini size söyleyeyim. Yani 6600, yani benim hedefim bu endekste 8000. Yani 7200, 7400, 7000 git geller yaparak, yani 7200, 6600'den sonra 6750, 6800 git gel git gel 7000, 7200 falan 8000'e kadar ihtimal olabilir endekste. Yani şu anda gayet güzel ve al veriyor. Benim indikatörümde al vermişti zaten buradan. Hepinize de söyledik ve yolumuza devam ediyoruz. Onun için eğer endekste bilançolar dönemi var önümüzde. Çok seçici olmalıyız. Gerçekten bu bilanço döneminde çok seçici bir şekilde hisse almalıyız. Bunun bilançosu gelecekmiş, ben bunu alayım. Bu hisse bedelsiz verecekmiş, ben bunu alayım. Bu hisse işte bilmem ne anlaşması yapmış, ben bunu alayım gibi düşünceler sizi biraz sıkıntıya sokabilir, haberiniz olsun. Yani çok seçici davranmalıyız. Bilanço zaten başlıyor önümüzdeki haftadan itibaren devam edip gidecek, yaklaşık Ağustos'un son haftasına kadar bilançoların tamamı bitecek. İşte düzeltmenin geleceği zaman Ağustos ayı içerisinde olur diye düşünüyorum. Bu hani Ağustos ayı ortasına doğru bir düzeltme bekliyorum ben endekste. Ama peki bu arada hiç mi düzeltme olmaz? Tabii ki olacaktır. Bu özellikle bu Araplarla görüşmemiz, NATO, Avrupa Birliği faiz artımlarında yukarı aşağı dalgalanmalar olabilir ama belirtmiş olduğum 6403'ün altında kısa vadelerde isek biraz sıkıntılı olabilir ama orta ve uzun vadede asla bir problem yok. Ben esas düzeltmenin Ağustos'un ortalarına doğru veya Ağustos'un ilk haftasında sert düzeltmeyi bekleyebilirim diye düşünüyorum ama o zamana kadar neler olur kimse bilemez. Ani bir siyasi bir kriz olur, bir olay olur, bir şey olur, bir hafta sonra da düzeltme gelir. Yarın da gelebilir. Ama sen şimdi Ağustos'ta düzeltme gelecek dedin. Ben rahat rahat gireyim, öyle düşünmeyin. Bu şekilde bana çok yazan var. Bak sakın yanlış anlamayın. Şimdi normal şartlarda ben Ağustos'un, şimdi Temmuz'dayız, Ağustos'un ilk haftası ve sonuna doğru düzeltme bekliyorum. Normal şartlarda. Anormal bir durum olursa düzeltmenin ne zaman geleceğini kimse bilemez. Bunu özellikle verdim. 6403'e dikkat ederek videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olun ve şu 50.000 sayısını yakalayalım. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.